Evet, Dünya Doğa Meclisi'nin Pazarcık'ta kurulması elbette bize gurur vermiştir. Sayın Başkanım ve siz doğa severleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabiatımızı korumamız gerekiyor, doğamızı korumamız gerekiyor. Bunun için önlemler alınmalı. Kentleşme, sanayileşme ve doğal kaynakların hunharca çıkarılması ve tabiatımızın tahrip edilmesi, gelecek nesillere temiz bir çevre bırakma şansımızı ortadan kaldırmaktadır. Bireysel çabalar yeterli değildir. Doğamızı, tabiatımızı korumak için toplumsal, kurumsal ve devlet politikalarıyla desteklenmesi gereken bir durumdur. Anayasamızın 56. maddesi de herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Dünya Doğa Meclisi'nin bu anlamda katkısı da tabii ki küçümsenemez. Onların katkısı da desteklenmelidir. Bu bizim Pazarcığımız için bir gurur kaynağıdır. Bizler el birliğiyle tabiatımızı, doğamızı korumamız için elimizden gelen her türlü gayreti sarf etmeliyiz. Ben bu anlamda emeği geçen, emeği geçecek olan bütün arkadaşlarımıza bu platformda teşekkürlerimi sunuyorum.
Hüseyin Bunul Beyefendi'yi huzurlarınızda sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirlerim, Sayın Başkanım, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün 5 Mayıs Dünya Kuruluş, Kurtuluş ve Diriliş Günü'dür. Bu günümüz gelecek nesiller için çok önemli bir gün olmalı ve ilk adımlarımızı burada atıyoruz. Biz bugün Taze Doğa Vildosan Gönüllüleri olarak buradayız. Dünya Doğa Meclisi, Dünya Doğa Polisi ve Dünya Doğa Araştırma ve Geliştirme Merkezi'ni kurmak için buradayız. Bugün 5 Mayıs 2025 Pazarcık'ta toplandık. İlk temel adımlarımızı burada atıyoruz. Bugün 5 Mayıs Dünya Kurtuluş Günü ve Diriliş Günü'dür. Dünya genelinde bütün insanların sağlık, huzur ve en önemlisi güven içinde yaşamasını sağlamak ve güven içinde yaşamalarını ümit ediyoruz. Dünyamız dört büyük bela ile karşı karşıya şu an. Bir, küresel ısınma. İki, küresel hastalıklar. Üç, küresel çöpler ve dört, dünya genelinde olacak büyük afetler, büyük depremler ve en önemlisi de 2030 yılından sonra dünya genelinde büyük yangınlar başlayacak. Yani küresel ısınmayla dünya yavaş yavaş yanmaya doğru gidiyor. Amacımız Doğa içerisinde doğru üretmek, doğru tüketmek ve doğa içerisinde doğru yaşamak. Doğa bir insan gibidir, bir insan vücudu gibidir. Bir insan vücudu yara aldığı zaman kendi kendini iyileştirir. Doğamız da aynı bu şekilde kendi kendini yenileme mekanizmasına sahiptir. Eğer doğa kendini yenilerse küresel sorunların biteceğine %100 inanıyoruz. Doğa şu anda astım hastası bir insan gibidir. Astım hastası bir insanı rutubetli ve nemli bir ortamda asla iyileştiremezsiniz. Onu öncelikle alıp tertemiz bir ortamda tedavi etmeniz lazım. İşte doğamız da şu an yanlış üretimlerden dolayı ve yanlış kurulmuş sistemlerden dolayı zehirleniyor ve hasta durumda. Eğer yanlış üretimleri durdurup yerine alternatif doğru projeler sunabilirsek doğamız kendini yenileyecektir ve bütün küresel sorunlar bitmiş olacaktır. Bir insan hastalandıktan sonra hastalığa çare asla yoktur. Önemli olan, hele sentetik ilaçlarla asla çare bulamayız. Önemli olan hastalanmadan önce hastalığa sebep olan faktörleri bulup yok etmek çaredir. Biz buna çalışacağız. Eğer bugüne kadar doğru bildiklerimiz gerçekten doğru olsaydı şu an dünya genelinde bir sorun, bir sıkıntı olmayacaktı. Yaşamımızı sürdürmek için üç temel ihtiyaç vardır. Barınma, beslenme, üreme yani çoğalma. İnsanlar para kazanmak için her işi yapabilir. Bilinçli bilinçsiz. Ama bir kurum bilinçli bilinçsiz davranma şansı, hakkı yoktur. Bilinçli bir şekilde üretimlere müsaade etmeli ve doğru üretimlere müsaade etmeli. Ne yazık ki dünya ülke kurumları yanlış üretimlere müsaade ettikleri için bir yanda doğayı çıldırttılar, bir yanda da yanlış kurmuş oldukları barınma sistemleriyle insanların ölümüne sebep oldular. Şahsi kimseyi suçlamıyoruz. Sadece kurumları suçluyoruz. Çünkü yanlış üretimlere müsaade ettiler. 35 yıl boyunca Ar-Ge çalışmaları yaparak yanlış üretimleri yerine doğru sürdürülür alternatif projeler yaptık. Bugünden sonra bizim ilk görevimiz barınmalarla ilgili doğru üretimleri ve doğru yapı sistemlerini bütün dünyaya yaymak olacaktır.